Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Bu hafta çok güzel bir etkinlikteyiz. Basın kupasındayız.
Evet, ikinci kez.
Körfez pistindeyiz.
Evet.
Sen ikinci kez, ben ilk kez katılıyorum.
İlk kez mi oldu da?
İlk kez katılıyorum.
Ha, çok güzel.
İkinci geleneksel zaten. Ben ilk, ilkinde yoktum.
İkinci geleneksel.
Çok heyecanlıyız bu hafta. Çok değişik bir aktivite olacak. Onur, sen geçen sene vardın.
Hı hı.
Ee, nasıl geçiyor? Şöyle bir ön izlenimlerini alalım. Sonra giyineceğiz, tulumlarımızı giyeceğiz, piste çıkacağız.
Evet.
Antrenman turlarımız olacak.
Valla kıran kırana geçmişti geçen sene. Bu sene daha da kıran kırana geçecek gibi. Çünkü geçen sene e, iki ayrı gün yapılmıştı. Hızlılar bir gün, yavaşlar bir gündü.
Hı hı.
Şimdi herkes aynı güne e, koyulmuş. Bakalım <laughs> ne olacak.
Tabii çok güzel, çok heyecanlı bir aktivite olacak. Bu arada Egea'larla yarışacağız.
Evet.
Ee, makineleri tanıdın geçen sene. Ee, bu sene aynı makineler var.
Hı hı. Aynı makineler var. E, yüz seksen beygir gücünde Egea'larımız var. Dizeller. Bakalım ne olacak.
Fena da değiller. yüz seksen beygir bu pist için.
Güzeller. Aynen, yani elli altı saniyelere inebiliyorlar. elli altı elli beş saniyelere bu pistte.
Ne yaptın geçen sene? Şöyle bir hatırlat bize ya.
Ben elli sekizlerde dönebilmiştim geçen sene maalesef. Bakalım bu sene biraz daha gelişme olduysa ne güzel. Göreceğiz.
Güzel, evet, Egea'larla piste çıkacağız dedik. Ee, şimdi ne yapacağız? Tulumlarımızı giyeceğiz. Antrenman turları olacak. Sıralama turları olacak. Tabii çok iddialı değiliz. Hani, e, tamam otomobil gazetecisiyiz ama yarışçı değiliz sonuçta.
Evet. Evet.
Çıkıp en iyi şekilde eğlenmeye, keyif almaya bakacağız.
Aynen.
Çok iddialı arkadaşlarımız var tabii.
Var, buraya tulumla gelen arkadaşlarımız var.
Tulumla gelen arkadaşlar var.
Doğru, arabadan tulumla inen arkadaşlar.
Şöyle Sinan'ı gösterir misin Murat'cığım bize? Tulumla gelmiş. Bizi ne yapacak? Perişan mı edecek Sinan bugün? Sinancığım seni de alalım böyle. Ülke T V'ye seni de alalım. Sen gerçekten bu konuda çok tecrübelisin. Ee, yarışlara da katılıyorsun.
Estağfurullah. Sadece şimdi herkes tulum giymeye uğraşacak. Ben on dakika vakitten kazandım, giyinip geldim.
Sinancığım bugün bizleri harcayacak, belli oldu.
Yok.
<laughs> Ya biz eğleneceğiz, keyif alacağız.
Motor mo- motor sporu hiç belli olmaz. Ee, ben her zaman söylüyorum. Ee, yani öyle tamam, geçen sene birinci oldum. Yani belli bir iddiam var tabii ama hiç belli olmaz. Rakipler dişli.
Keyifli ama değil mi? Basın kupası ikinci kez düzenleniyor.
Acayip zevkli, acayip zevkli.
Egea için ne diyorsun?
Çünkü Egea'lar zaten çok becerikli. Yani binenler şaşırıyor. Bir de böyle organizasyon ya gerçekten yarışacağız bugün. Ee, sıralama atacağız, antrenman yapacağız. Ee, kalkış yine böyle e, gridlerden kalkacağız. Acayip keyifli. Geçen sene ben dördüncü kalktım. İyi kalktım final yarışında. Birinci oldum, birinci bitirdim. Ee, yani bayağı zevkli oluyor.
Helal olsun. O yüzden iddialı diyoruz Sinan. Yani iddialı bir arkadaşım gerçekten bu konuda tecrübeli de.
Ya hani iddialıyım tabii ama hiç belli olmaz.
O zaman başarılar diliyorum Sinancığım sana.
Sağ ol sana da.
Başarılar. Onurcuğum sana da başarılar.
Çok teşekkürler.
Çok keyifli olsun. Eğlenelim. Güzel bir yarış olsun.
Turn the music up. Gonna dance until the early light. We'll leave you wanting more. Let's get this party on right. Oh, we got the style, ladies.
Evet sevgili izleyenler, zaman geldi çattı. Şimdi sıralama turlarına geçeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, antrenman turlarında e, öyle kolay da değilmiş yani pistte yarışmak. Bunu anladım. E, tabii ki dediğim gibi tecrübeli arkadaşlarımız da var. E, daha önceden rally deneyimi yapmış basından, otomobil basından arkadaşlarımız var. Onlarla mücadele edeceğiz. E, deneyeceğiz şansımızı. Tabii ki dediğim gibi yine tekrarlıyorum. Önemli olan eğlenmek, e, keyif alabilmek. Bu deneyimi ilk defa yaşıyorum e, Körfez pistinde. E, pist güzel bir pist. İki tane keskin virajı var. E, şimdi aksiyon halinde sizlere de e, hem anlatıp hem sıralama turu yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım ama e, biraz e, o virajları göstermeye çalışacağım size. Hızlı giriyoruz virajlara. E, keskin, Pirelli denen özellikle keskin bir virajı var bu pistin. Çok önemli. Orada zaman kaybı yaşayabiliyoruz ki pistin en büyük derecesi, yani en iyi derecesi e, basınlar arasında elli üç saniye, elli dört saniyeymiş. Genelde o saniye ortalamalarında yapılıyor. elli beş elli altı yapılıyor. E, bizim antrenman turunda elli sekiz oldu. İyi bir derece yaptım. Bakalım e, bu dereceyi düşürebilecek miyim? E, sıralama turları için hazırız sevgili izleyenler. Kemerlerimiz hazır. Araç hazır. Kıyafetimiz, kaskımız, her şeyimiz hazır. Şu uğurlu yüzümüzü de öpüyoruz tabii ki. İyi bir süre yapmak için piste çıkacağız birazdan. Çok kısa süre içerisinde sıralama turları başlayacak. Daha sonrasında bir mola vereceğiz. Çünkü kalabalık bir ekibiz. Onlar da sıralama turu yapacak. Ve en iyi beş kişi beşerli gruplar halinde e, ana yarışlara geçeceğiz. Ne kadar iyi derece yaparsak o kadar iyi bir grupta yarışacağız. Evet, beni de öne çağırdılar. Evet, heyecan biraz daha arttı. Şimdi ilk viraj var. Orayı geçeceğiz. İlk viraj dört, üç, iki, bir ve başladık. İlk viraj biraz tehlikeli.
Burada Pirelli virajı. En tehlikeli viraj bu aslında. Burada dıştan içe doğru biraz süre kaybettik. Şimdi hızlanıyoruz. Dördüncü vites. Hızımız yüz kırk yüz ellilerde. Keskin bir viraj daha. Üçüncü viraja girdik. Çok keskin aldık. Güzel aldık aslında burayı. Antrenmanda bu kadar iyi girememiştim. Bakalım şimdi sıralama turları başlıyor. Starttan geçtiğimiz andan itibaren sıralama turu başlayacak. Heyecanlı bir yarış bizleri bekliyor. Burayı dört almamız gerekiyor. Vites düşürdüm. Tekrar gaza oturdum. Evet, iyi döndük burayı. Bakalım burayı da iyi dönebilirsek. Biraz bu virajda Pirelli virajı çok zor bir viraj. En zor virajlardan bir tanesi. Burada yine bir zaman kaybı yaşadık. Bakalım burayı biraz daha iyi dönmemiz lazım. üçe düşürdüm. Evet, muhteşem döndük burayı. Yani kendimce en iyi dönüşümü gerçekleştirdim. Bakalım son üç turumuz. Çok iyi döndük ilk virajı. Şu Pirelli virajında biraz iyi alabilsek aslında iyi dereceler yapabiliriz. Burada üç. Sanki biraz daha iyi döndük virajı. Dışarıdan alıp içten hareket manevralarla biraz daha iyi derece yapmak için zorluyorum. Takipçilerimi mahcup etmek istemiyorum.
Çok da yorucu bir spor. Bakın üç turda ne kadar terledim. Gerçekten inanılmaz güç isteyen, inanılmaz güç isteyen bir spor. Gerçekten çok keyifli ama çok güçlü olmanız gerekiyor. üç ve dört. Bakın beşi kullanmıyorum. Saniye kaybı yaşamak istemiyorum. Son bir turumuz. Son tura girdik bakalım. Neler yapacağız? Çok merak ediyorum ben de saniyeyi. Sanki antrenman turlarında biraz daha iyiydik. Pirelli virajı çok keskin viraj, bahsettiğim gibi. Bu virajda iyi döndük ama sanki antrenman turlarında daha iyi dereceler elde etmiştim. Bu tur biraz daha yavaş döndük. Evet, son final lapında attık. Ve gerçekten çok yorucu. Bakın nasıl terledim. Ee, evet, şimdi saniyemizi öğreneceğiz. Bakalım ne yapmışız, hangi grupta yarışacağız. İyi bir derece yaptık mı ki ben bir dakikanın altına düştüğümüzü zannetmiyorum. Çünkü antrenmanda gerçekten daha iyiydim. Daha rahattım. Sıralama turu galiba biraz heyecan verdi bana.
We got the style. We got The style. Oh, yeah, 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 yeah. We got the style.
Evet sevgili izleyenler, bir dakika yaptık. Antrenman, dediğim gibi antrenman turlarından e, yaklaşık bir saniye daha geç bir zaman elde ettik ve beşinci başlıyoruz yarışa. E, çok önemli rakipler var. Sinan Koç var, Eren Tekin var. Son bir dakikamız kaldı bu arada. Tabela şu an görünüyor. Bir dakika içerisinde yarış başlayacak. Heyecan dorukta. İlk deneyim, ilk yarış. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Az önceki yarışta bir arkadaşımızın pistin dışına çıktığını gördük. Ee, biraz sakin olmamız gerekiyor. Ee, zaten iyi rakiplerim var. Ee, hani geçilemez demeyeyim ama ciddi anlamda çok zorlayacak rakipler var. Son on beş saniyemiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Haydi bismillah diyoruz. Şu an beşinciyiz. Başladığımız yerdeyiz. Sinan Koç iyi gidiyor. Eren arkasında, Onur arkasında, Koray ve ben. Evet. Onur Eren'i geçti. Çok ilginç bir atak oldu. Çok heyecanlı ilerliyor. Herkes başladığı gibi yalnız Sinan farkı biraz açtı. Sanırım Onur ikincilikte. Eren üçüncü.
Son iki turumuz kaldı. Son bir tur. Bakalım neler değişecek tabii ki. Başladığımız yerde bitireceğiz gibi. Dediğim gibi ilk deneyim, sadece eğlenmeye, keyif almaya bakıyoruz şu an. Kalkarken biraz kötü kalktım. Biraz daha iyi kalkış yapabilseydim belki bir araç geçebilirdim. Olsun, ilk deneyimimizde de iyi şeyler yaptık diye düşünüyorum. Ve evet, beşinci başladık, beşinci bitirdik maalesef. Araç geçemedik ama olsun. Dediğim gibi ilk deneyimdi ve gerçekten keyif aldık bugünkü yarışlardan. Sıralama turları çok heyecanlıydı. Ee, iyi bir derece yapamadık. elli sekizin altına düşmüş olsaydık belki daha kolay bir grupta yarışabilirdim. Ciddi anlamda ölüm grubuydu yarışım. Çok zor bir gruptu. Sinan Koç rally geçmiş olan bir yarışmacı, bir gazeteci, otomobil gazetecisi. Eren Tekin keza yine öyle. Onur pistte tecrübesi var. Yani gerçekten zorlu rakiplerle yarıştım. Ona rağmen iyi bir yarış çıkarttık. Çok da fark yemedik.
En azından kendimizi test ettik. Piste çıktık. Güzel işler yapabiliyormuşuz. Bundan sonraki yarışlarda tabii ki daha iyi dereceler elde etmek için de e, çalışacağız. E biz araç tanıtıyoruz. Ara sıra eğlenmek de tabii bizim hakkımız. Bugün eğlence dolu bir gün oldu. Eğlendik. Finallere kalamadık. Ama dediğim gibi çok keyifliydi. Evet sevgili izleyenler, bahsettiğimiz gibi programımızın başında Sinan bizi harcayacak dedim. Ve açık ara yarışı önde bitirdim.
Estağfurullah.
Tebrik ediyorum. Çok, çok güzel yarıştı.
İlk grubun
Benim ilk deneyimimdi pistte. Körfez pistinde ilk deneyimimdi. Gerçekten çok büyük keyif aldım. Sıralama turları benim için çok heyecanlıydı. Egea ilk defa yüz seksen beygirlik modeline biniyorum.
iyi gidiyor değil mi?
İyi gidiyor. Çok keyifli gerçekten. Neler söylemek istersin? Tebrik ediyoruz.
Ee, bu ikincisi yapılıyor. Ee, zaten çok keyifli bütün arkadaşlarımızla hani tüm sene işte beraber lansmanlara gidiyoruz, geziyoruz, ediyoruz, işte işte işler yapıyoruz falan. Ee, burada da böyle beraber yarışmak, özellikle Eren Tekin kardeşimle bugün çok büyük keyif aldık. Aramızda da ufak bir iddia vardı. Geçen senenin ilk grup birincisi oydu, ikinci grubu bendim. Ee, biraz ama televizyon performansını düşürmüş ya.
<laughs> Televizyona geçince performans düştü değil mi Eren biraz?
Ter, vallahi televizyon performans düşüklüğü yaratmış.
Ya onlar inanılmaz yarıştı. Şimdi Onur'la Eren'e döneceğim. Ben yarış esnasında bahsettim. Çok tecrübeli kişilerle yarışıyorum dedim. Her ne kadar otomobil gazetecisi olsa da arkadaşlar dedim, pist tecrübeleri var dedim. İnanılmaz yarış çıkarttınız. İlk viraj, kalkış. Kalkışta Eren, sen mi Eren'i geçtin?
Ben geçtim Eren'i.
Sen Eren'i geçtin. Sonra virajda Eren bir atak yaptı.
Geçti. Ondan sonra son tura, son turun sonlarında ben geçtim. Tekrardan ikinci bitirdim.
Yani çok çok çekişmeliydi.
Sen sen ne söylesin?
Çok güzeldi.
Çok acayip keyif aldık. Ee, Sinan'ın dediği gibi de geçen yılda bir iddiamız, geçen yıldan kalma bir iddiamız vardı. Bu yıl ben geçilen oldum. Seneyesi de var bunun.
Seneye.
Yani başka yarışlar da var.
Üçüncü de Eren çok, çok daha iddialı olacak herhalde.
Yapacak bir şey yok. Yani
Ee, şimdi bir laf vardı, yenilen pehlivan güreşe doymaz diye. En sonunda artık yağlanıp güreş yapacağız.
bir laf daha vardır. Kaybetmesini bilmeyen kazanmasını da bilemez.
Vay, bu çok iyiydi, bu çok iyiydi.
Böyle laf, laflar bitmez
Ya işte güzel.
<laughs> Bu çok iyiydi.
hocam. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Alper de bugün e, senin bölümdeki yarışta da çok güzel ataklar yaptın Alper. Özellikle ilk virajda iki üç kere, hatta biz Onur'la tepeden izliyorduk ve çok heyecanlandık. Dedik Alper geçecek.
O H G T'den hocam.
Biz
<laughs>
V G T'den doğru.
Biz otomobil dünyam olarak bugün çok şanssız bir...
Evet, şanssızlık abi. Bugün gerçekten şanssızlık ama olsun, yine de e, iyi olan kazandı diyelim.
İyi olan kazandı. Beyler çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sevgili izleyenler, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.
We're going out tonight. We're gonna show the world we're here. We're gonna shine tonight. Let's get this party on. Oh, we got the style.